What? Found you. Go, go, go. Go, go, go.
Spike down B.
Gotta go.
One.
Ow.
Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin.
Last player standing.
Ölebilirsin. Baba benim böyle bilirsin.
One enemy remaining.
Çok kötü bir şey ölebilirsin. Tamam yalancı yaşlara. Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akto felaket bu pazara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Hep şov yaptım muetleri. Ona hep patlattım full manita. Full manita.
Back up.
İnci top oynar oynar orada. Kızlar neredeler hepsi burada. Lvbel C beş bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. W W W nokta bomba.
One enemy remaining.
Benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. W W Lvbel C beş baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım. Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çoktan.
One enemy remaining.
Ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım.
Down B. One enemy
Kendime bir saat aldım Submarina.
Okay.
Submarina. Kulüpte hep şov yaptım muetleri. Onlar hep patlattım full manita. Full manita.
One enemy remaining.
Sub, Submarina. Submarina. Sub, sub, Submarina. Submarina.
Spike planted.
Heh, burada da vur amına koyayım.
One enemy remaining.